Ay Koç burcunda. Ay Koç'ta geniş bir tasavvur gücü verir. Çabuk, değişken ve oynak bir mizaç. Tuhaf ve yorulmaz kişilik. Kendine güvende zayıf, yaşamı gerçek olmayan yönleriyle görmeye meyilli birisi yapar. Kişi çabuk öfkelenir ve başkalarını kırdıktan sonra pişman olur. Çok heyecanlı ve duygusaldır ve başarıdan başka ilaçları yoktur. Yönetimi ele geçirmek ve kendisi için başkalarını feda etmekten çekinmez. En önde olmak ve kendini dinletmek ister. Başına buyruk davranır ve öğüt verenleri azarlar. Riskli ve tehlikeli işlere girmeye hazırdır. Gezmekten mutluluk duyar. Ay Koç'tayken doğan erkeğin yaşamında kadınlar ile sorunları olabilir. Ailesini sevmekle beraber sürtüşmeler gözükür. Ay Koç'ta özellikle yirmi derecede ise kişinin bir kafa veya yüz yarası alması olasıdır. Eğer on derece Koç'ta ise çok kritik bir anda beklenmedik talih anlamına gelir.